Alper girmeyelim, girmeyelim. Tamam abi, girmiyorum. Ön kapıyı kapatalım, ön kapıyı kapatalım. Girmeyelim diye bir içine hareket.
Zonguldak Belediye Sineması on bir yıl sonra yeniden açıldı. Açılış törenine Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır, Bakan Yardımcısı Oruç Baba İman, Vali Osman Hacı Bektaşoğlu, AK Parti Zonguldak Milletvekili Muammer Avcı, Zonguldak Belediye Başkanı ve Cumhur İttifakı Belediye Başkanı adayı Ömer Selim Alan, sivil toplum örgütü ve siyasi parti temsilcileri ile çok sayıda kişi katıldı. Belediye sinema salonunda Mart ayı sonuna kadar halka ücretsiz sinema gösterimi günleri gerçekleştirilecek. Açılışta Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi Devlet Konservatuarı öğretim görevlileri ve öğrencilerden oluşan çok sesli koro konseri düzenlendi.
Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır, Zonguldak Belediye'mize teşekkür etmek istiyorum. Örnek bir restorasyon çalışması sonrasında Zonguldaklı kardeşlerimize hayırlı olmasını diliyorum. on bir yıl sonra belediye sineması hizmet vermeye başlayacak. yirmi iki yıldır ülkemize hizmet ediyoruz. yirmi üç yılda Zonguldak'a yüz seksen dokuz milyarlık kamu yatırımı gerçekleştirdik dedi.
Temiz lokmanın, alın terinin şehri Zonguldak'ta sizlerle birlikte olmaktan büyük memnuniyet duyuyor. Her birinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Az önce bize sundukları, sundukları müzik ziyafeti için Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi Devlet Konservatuvarı'na huzurlarınızda teşekkür etmek istiyorum. Zonguldak Belediye Başkanlığımız tarafından yürütülen örnek bir restorasyon çalışması sonrasında şehrimize tekrar kazandırılan bu mekanın Zonguldaklı kardeşlerimize, ülkemize, milletimize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Zonguldak'ın kültür sanat iklimine önemli bir canlılık getirdiğini başarıyla gerçekleştiren Zonguldak Belediyesi'ne ve özellikle kıymetli belediye başkanımız Ömer Selim Alan Beyefendi'ye de huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Konferans, sinema ve tiyatro salonları gibi çok amaçlı hizmet vermeye başlayacak bu merkez AK Parti'mizin belediyecilikte öncü ve örnek projelerinden biri oldu. Evet, AK Parti belediyelerimiz belediyecilikte sadece altyapı hizmetleriyle yetinmiyor, sosyal alanlarda marka işlere imza atmaya devam ediyor. Hafızalarımız taze. Bugün tekrar açılışını yaptığımız tarihi sinema tam altmış iki yıl boyunca şehrimizin kültür sanat alanına önemli katkılar sağlamıştı. Fakat on bir yıl önce dönemin belediye idaresi tarafından maalesef kapısına kilit vurulmuştu.
Şehirler hafızalarıyla yaşarlar. Şehirlerin hafızalarını diri tutan da işte böylesi mekanlardır. Ne mutlu bu mekanları yeniden şehirlere, şehrin sakinlerine kazandıranlara. Hamdolsun biz eser ve hizmet belediyeciliği, gerçek belediyecilik anlayışıyla yediden yetmiş yediye tüm vatandaşlarımızı yeniden bu mekanla buluşturuyoruz. Türkiye yüzyılında tam bağımsız ve müreffeh Türkiye yolunda kalkınma hamlelerimizi kültürden ve sanattan bağımsız tasavvur etmiyoruz. Kültür ve sanat faaliyetlerini toplumun tüm kesimlerini bir araya getirerek aralarında birlik ve beraberlik duygularını pekiştiren, milletimizi ortak amaç ve duygular etrafında birleştiren, kucaklayan bir çimento olarak görüyoruz. Sanatın belirli kalıplara sıkıştırılmasını, toplum ve siyaset mühendisliğinin bir aracı olarak kullanılmasını reddediyoruz. Kıymetli Zonguldaklılar, büyük, güçlü ve tam bağımsız Türkiye hedefimize giden yolda yirmi iki yıldır gece gündüz çalışarak hep birlikte nice zorlukların, badirelerin, saldırıların ve imtihanların üstesinden geldik. Ülkemizi siyasi ve ekonomik prangalardan kurtararak yirmi iki yılda asra bedel projelere imza attık. Artık tarihten gelen kadim kültürüyle, üretimiyle, yönetimiyle lider bir ülke var. İnsanlık için adalet ve merhamet değerlerinin savunucusu bir Türkiye var. Bugün Türkiye yirmi iki yılda organize sanayi bölgelerinin sayısını yüz doksan ikiden üç yüz altmış bire, O S B'lerde istihdam ettiği emekçilerinin sayısını dört yüz on beş binden iki milyon altı yüz bine, ihracatını otuz altı milyar dolardan iki yüz elli beş virgül sekiz milyar dolara, Ar Ge harcamalarını yıllık bir virgül iki milyar dolardan on iki milyar dolara, Ar Ge personeli sayısını yirmi dokuz binden iki yüz yetmiş iki bine çıkarabildiyse bu Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde AK Parti iktidarlarının eseridir.
Zonguldak Belediye Başkanı Ömer Selim Alan yaptığı konuşmada on bir yıl aradan sonra belediye sinemasını hizmete açmanın mutluluğu ve gururu içerisinde olduğunu söyledi.
Kesintisiz kentimizin sinema kültürüne ev sahipliği yapan belediye sinemamız, Zonguldak'ta büyüyen ve yaşayan bütün kuşakların gönül bağıdır. bin dokuz yüz elli altmış kuşağı Ben-Hur, Rüzgar Gibi Geçti filmlerinin, Zati Sungur gösterilerinin, Erol Büyükburç ve Ziya Taşkent konserlerinin, Nejat Uygur tiyatrolarının sergilendiği bir mekan olan belediye sinemamızı bugün itibariyle siz kıymetli hemşehrilerimizin hizmetine sunmaktan gurur duyuyoruz.
Belediye sineması bizim için sadece perde ve koltuklardan ibaret değil. Bizleri şimdi olduğu gibi yine bir araya getiren, paylaşılan kahkahaların ve hatta bazen gözyaşlarının tanığı olan belediye sinemamızda olmak, eskiyi yad etmek gerçekten tarifi mümkün olmayan bir duygu. Burada düzenlenecek olan etkinlikler ve gösterimler gençlerimizden yaşlarımıza, inşallah bütün toplumumuza hitap edecek. Çok amaçlı kullanacağımız sinema salonumuzda sinema, tiyatro, kongre, kültürel etkinliklerimiz başta olmak üzere birçok etkinliğe inşallah beraber tanıklık edeceğiz. Kıymetli Zonguldaklılar, değerli hemşerilerim, Zonguldak Belediyesi çatısı altında sizlere hizmet etmekten, Zonguldak'ın bir evladı olarak şehrimizin kültürel dokusunu güçlendirmeye, siz kıymetli hemşerilerimizin talepleri doğrultusunda yaşam kalitesini arttırmaya yönelik hizmetlerimizle katkıda bulunmaya vesile olmak en büyük motivasyon kaynağımız olmuştur. Sayın Bakanım, kıymetli hemşerilerim, bulunduğumuz bu muhteşem atmosferde eminim hepiniz şu an anılarınıza keyifli bir yolculuk yapıyorsunuz. İşte bu sinerji gelecek nesillerimize de çok daha güçlü bir kültürel miras bırakmamıza umarım yardımcı olacaktır. Bu duygu ve düşüncelerle daha nice keyifli anlar biriktirecek olduğunuz belediye sinemamızın yeniden açılmasında emeği geçen herkese teşekkür ediyor. Bu güzide mekanın şehrimize, siz kıymetli hemşerilerimize hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum.
Vali Osman Hacı Bektaşoğlu da yaptığı konuşmada şunları söyledi.
Zonguldak Belediyesi'ne, Sayın Belediye Başkanımıza, Sayın Selim Alan'a, Zonguldak, e, bütün Zonguldaklıların anısını barındıran, büyüten, sevgiyi büyüte, büyüten, bütün değerleri yaşatan, büyüten bir mekan olarak e, tekrar e, hizmete açmasından dolayı Zonguldak Belediye Sineması'nı çok teşekkür ediyoruz. Şükranlarımızı sunuyoruz. Böyle bir güzel hizmete şahit olmaktan da büyük bir keyif ve mutluluk duyduğumuzu ifade etmek istiyorum. Yine az önce çok güzel bir e, konser dinledik. E, e, Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi Devlet Konservatuvarı'na çok kıymetli sanatçılarımıza da yine çok teşekkür ediyorum. Zonguldak Cumhuriyetinin kuruluşundan beri ilk vilayet, e, ekonomide, sosyal gelişmesinde e, öncülük etmiş şehirlerden, e, en başta gelen şehirlerden bir tanesi. Yine kültür sanatta da Türkiye'nin gelişmesine öncülük etmiş şehirlerden bir tanesi. Yine bu kimliğini, bu hüviyetini koruyor. E, Türkiye yüzyılında, Türkiye'nin yürüdüğü yüz, e, yüzyılda Zonguldak'ta yine aynı öncü şehir olarak kültürde, sanatta, ekonomide, sanayide yerini muhafaza edecektir. Tekrar e, Sayın Bakanımıza hoş geldiniz demek istiyorum. Tekrar belediye sinemasının Zonguldak kültür ve sanat hayatına, sanatseverlere hayırlı olmasını diyorum, diliyorum. Zonguldak'a hayırlı olmasını diliyorum. Sizleri en içten saygılarımla, sevgilerimle selamlıyorum.
Konuşmaların ardından Zonguldak Belediye Başkanı Ömer Selim Alan, Bakan Kacır'a plaket takdim etti. Bakan Kacır ayrıca yüzüncü yıl marşını yazan Doçent Doktor İlker Kömürcü'ye de plaket verdi.
Biz de o marşı Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde Sayın Cumhurbaşkanımızla birlikte dinleme şerefini yaşamıştık. Çok tebrik ediyorum. Hem sizi hem bütün ekibinizi. Sağ olun.
Bakan Kacır, Vali Hacı Bektaşoğlu, Belediye Başkanı Alan ve protokol tarafından belediye sinemasının açılış kurdelesi kesildi.
Zonguldak Belediye Sinemamız on bir yıl aradan sonra yeniden Zonguldak'ımıza, ülkemize hayırlı uğurlu olsun inşallah. Ya Allah, Bismillah.